Merhaba arkadaşlar. Mina selam ver arkadaşlarına.
Arkadaşlar.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
Ayağımı boyuyor.
Ayağını boyuyoruz. Ama neden acaba boyuyoruz? Neden Mina, ne yapacağız ayağınla?
Ayağımı.
Baskı yapacağız değil mi?
Evet.
Bakalım arkadaşlar da beğenirse onlar da yapsınlar. Babamız şimdi Mina'nın ayağını boyuyor. Bolca boyayalım babası. Çünkü baskı yaptığımızda tamamen güzel çıksın diye.
Baba. Arkadaşlar dedim.
Hoşuna gidiyor mu Mina?
Arkadaşlar bakın çok güzel kokuyor.
<laughs> Çok güzel kokuyor.
Çok güzel oluyor.
Kokusu yok ki bunun anneciğim.
Öyle çok güzel oluyor.
Evet, çok güzel oluyor. Babası parmaklarına da sür. İyice onlar da çıksın. Evet. Evet. Sürdük. Şimdi babası yapıştırıyoruz.
Bunu parçalayacağım.
Evet. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Böyle iyice bastır babası parmaklarını falan. Güzel çıksın. Çekelim. Aa, benim kızımın ayakları çok küçükmüş. <laughs> Bakın arkadaşlar. Şimdi biz onu çok güzel yapacağız. Evet, şimdi tamam anneciğim. Tamam, şapkamızı yapıştıralım.
Anne çok güzel oluyor.
Çok mu güzel oluyor? Ama çok uzağa yapıştırdık. Biraz aşağı. Heh. Bakın şapkamız oldu. Şimdi buraya sür Mina. Bak şuraya, bir de şuraya. Hatta dur şöyle de yapabiliriz. Bak şunların arkasına sürsen. Şunların arkasına sür yapıştırıcıyı. Öyle zor mu olur? Zor mu olur Mina? Zor olursa şuraya sür. Zor mu olur sizce arkadaşlar ya öyle? Ama yapıyor bak, Mina yapıyor, görüyor musunuz? Evet anneciğim, onu yap. Hepsine sür anneciğim. Sür. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Evet. Şuraya bir tane. Şimdi diğer gözümüzü alalım.
Arkadaşlar.
Hı. Şöyle. Evet anneciğim, ona da böyle bol bol sür. Yapışsın, güzelce yapışsın diye. Bizim gözlerimiz biraz büyük kaldı Mina'nın <laughs> ayağına göre. Çünkü Mina'nın ayağı çok çok küçüktü arkadaşlar. <laughs> Hatta ben onu sonradan biraz büyüttüm biliyor musunuz?
Bebek bebek.
Evet, şimdi şuraya da annem. Mina'nın ayağı bebek bebek arkadaşlar.
Ben bebek oldum ya, böyle oluyor.
Sen zaten bebeksin anneciğim.
Düştü.
Düştü. Sürme üstüne. Hadi anneciğim.
Başı.
Tamam, yeter, yapıştırabilirsin onu da. Onu da şuraya yapıştır aşkım. Şuraya. Bakayım. Bakalım. Evet, şuraya. Evet, gözlerimizi yapıştırdık. Şimdi düğmelerimizi yapıştırıyoruz.
Ne yapıştırıyor?
Mina yapıştırıyor arkadaşlar. Biz değil, pardon, yanlış söylemişiz. Şöyle siyah tarafını anneciğim. Diğerini de bir alta. Evet. Altına Mina, üstüne değil aşkım. Alt tarafına. Mina. Şuraya, şuraya. Evet, diğerini de son bir tane yapıştı.
Yapıştı.
Sizce bu ne olacak arkadaşlar? Mina, bu ne olacak?
Haba.
Ne? Dur bakalım. Acaba ne olacak? Hadi onu da yapıştır kurumadan. Şöyle hemen altına. Hemen altına. Evet. Burnumuz neredeydi? Bence siz de yavaştan tahmin ettiniz artık arkadaşlar neye benzeyeceğini. Ben böyle süreyim Mina. Tamam anneciğim. Sen de burnunu yapıştır.
Ve onun.
Hı. Şimdi yapıştır. Bakayım hangi tarafa? Öyle değil aşkım, şu tarafa. Şöyle anneciğim. Heh. Tut. Tut, şöyle yapıştır. Tahmin ettiniz mi? Şimdi ne oldu Mina? Sen tahmin ettin mi? Neye benzedi bu?
Kardan adam.
Evet, kardan adam. Ama daha bitmedi, dur. Şimdi ben böyle çevireyim bunu. Kalemimiz nerede? Tek elle yapabilecek miyim Mina? Bir saniye anneciğim, kolunu da çizeyim. Tek elle yaparım umarım. Şöyle olduğu kadar artık arkadaşlar. Şöyle kollarını çiziyoruz.
Babama yardım edeceğim.
Babana yardım mı edeceksin?
Evet.
Son atkısını da takalım ve git babana yardım et. Tamam mı?
Tamam.
Bekle. Tut atkısını tut.
Artık
Şöyle bir elle yapıştırıcıyı sürüyorum. Bir elle Mina'yı çekmeye çalışıyorum. Zor oluyor. Evet, şöyle. Mina atkısını da oraya yapıştır. Öbür tarafa aşkım. Şöyle. Şöyle.
arkadaşlar çok hızlı oldu mu?
Sence nasıl oldu Mina?
İyi oldu.
Ay dur, olmadı, atkısı olmadı, dur.
Babası
Yapıştı mı, oldu mu?
oldu.
Dur annem, bu olmadı. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki atkımız bayağı uzun oldu. Şimdi düzelttik. Evet aşkım, şunu da şöyle. Heh, yapıştırabilirsin şimdi. Yapıştır. Şimdi al eline bakayım. Göster arkadaşlarına kardan adamını. Kardan adamını al.
Göster arkadaşlarına. Sizce nasıl oldu? Mina, sence nasıl oldu?
İyi oldu.
İyi oldu mu?
Bakın.
Beğendin mi sen?
Bakın yok.
O kimin ayağı peki?
Minana.
Mina'nın ayağı. Evet arkadaşlar, bu da size bir fikir olsun. Ne diyoruz Mina? Kanalımıza
Amalımı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalıma unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Babamı.